Belki 108 yıl önce o göz gözü görmeyen savaş alanındaki puslu havaya karışan barut kokusu burnumuza gelmiyor. Ya da Çanakkale Boğazı'nın kan kırmızı renge dönmesi gözümüzün önünde değil. Toprağa düşen ilk askerin sesi kulağımızda çınlamıyor. Yaralı arkadaşının yarasını kapatmaya çalışan askerin tenindeki sıcaklığı bilmiyoruz. Vatan aşkıyla savaşmaktan bitap düşen askerin içtiği suyun tadını alamıyoruz. Ama yine de hissediyoruz. Çünkü Çanakkale bizim için beş duyunun ötesinde bir hissiyattır. Gelip geçici olmayan.